Değerli izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. Bir süreden beri video çekemiyorduk. Çünkü çok ciddi bir yoğunluğumuz vardı. Bugün müsait bir zaman bulabildik ve bugün gerçekten çok muhteşem bir eve geldim. Bu siteyi daha önceden size tanıtmıştım. Yani buranın birinci etabını size daha önceden tanıtmıştım. Ancak bu villamız ondan daha farklı. Birinci etapta toplamda on bir tane villamız vardı ve bu villalar inşaat zamanında satıldı hepsi. Sonra ikinci etap yapıldı projeye talep olunca. İkinci etap da aynı şekilde hepsi inşaattan satıldı. Burayı ev sahibi müteahhitten satın aldı ve tekrar kendisi şu anda satıyor. Bu ev diğerlerinden farklı çünkü burada toplamda, yani bu projemizde yirmi üç tane villamız var. Bütün villalarımızda kapalı garajımız yok ancak bu villamızda kapalı garajımız var. Yani yirmi üç villanın içerisinde sadece dört tane villada kapalı garaj imkanı bulunuyor. Bu da kapalı garaj olan villalardan bir tanesi ve dört tarafı tamamen kendine ait. Ayrıca burası tam köşe konumlu kalıyor. Yani buranın toplamda üç tarafında yol var ve burası tam müstakil gibi diyebilirim size. Çünkü havuz alanına dışarıdan herhangi bir şekilde kimse göremiyor. Bu da güzel bir ayrıntı. Ev sahipleri de daha önceden önlemini aldı. Etrafını da izole ettiler. Şimdi fragmanımızı izleyelim. Sonra bu muhteşem villamızı birlikte tanıyalım. Şu anda villamızın tam otopark kısmına geldik. İlk başta buradan başlamak istiyorum. Üst tarafta da bir kurt köpeğimiz var. Onun sesi de rahatsız ediyorsa kusurumuza bakmayın. Aracınızla kapalı garajdan içeriye geldiğinizde ben aracımı sizler için buraya park ettim. Yan tarafında da yine boşluk bir alan var. İsterseniz buraya bir araç daha veya isterseniz buraya bir motosiklet, scooter tarzında ya da bisiklet tarzında burada barındırabilirsiniz. Onun haricinde yine bu alana bir tane daha araç park edebilme imkanınız var. Tabii giriş kısmında burada elektrikli panjur sistemi var.
Siz buraya geldiğinizde kumandaya basarak garajınızı açıp kapatabiliyorsunuz. Aracınızla geliyorsunuz, içeriye giriyorsunuz. Daha sonrasında kapattığınızda evin içerisine buradan direkt geçiş sağlayabiliyorsunuz. Alt katta garaj kısmında size göstermek istediğim başka bir şey daha var. Tam karşı alanında. Pandeminin etkisinden dolayı turistik yerlere çok fazla talep oldu. Bu talepler doğrultusunda altyapılar kaldırılmayabiliyor veya etrafta bir su kesintisi olduğu zaman işte yol yapılırken, tamir edilirken kepçe boruyu patlatabiliyor veya sular kesilme ihtimaline karşı burada yedek bir depomuz var. Bu deponun içerisinde su barınıyor ve yan tarafındaki hidrofor sayesinde evinizde susuz kalmıyor. Bunun haricinde bu villamızda doğalgazımız var. Hemen dışarıda gösterelim ilk başta doğalgaz hattını. Doğalgazın altyapısı buraya kadar geldi. Burada saati de takıldı. Şu şekilde gösterebilirim size. Saat de takıldı, aboneliği yapıldı. Şu anda kullanılabiliyor burada. Hemen bunun arka tarafında da kombi yerimiz var. Kombiden de evimizin hem yerden ısıtma sistemini, yani bu arada bu evimiz yerden ısıtma sistemiyle ısınıyor. Ayrıca bütün odalarımızda da klima sistemimiz de mevcut. Motorları da iç üniteleri de ev sahibi tarafından taktırıldı. Burada kombimiz var. Kombimiz hem yerden ısıtma sistemini çalıştırıyor doğalgaz ile, hem de ayrıca evimizin sıcak su ihtiyacını karşılıyor. Ayrıca siz aracınızı buraya park ettiniz. E, diyelim ki elektrikler kesildi. Siz aracınızla dışarıya çıkmak istiyorsunuz. Bunu önlem olarak burada manuel olarak burayı açabilir ve isterseniz şu şekilde gösterelim. Manuel olarak açabilirsiniz. Manuel olarak burayı kapatabilme şansınız da var tabii ki. Yani aracınızla burada mahsurda kalmamış oluyorsunuz. Aracımızı buraya park ettikten sonra burada büyük, gerçekten çok büyük bir depolama alanı var. Burada ayakkabınızı nereye koyacağım diye düşünmeyeceksiniz. Çünkü oldukça buradan boydan boya geniş bir şekilde ayakkabılık yapılmış. Açıkçası çok güzel düşünülmüş. Hemen sağ tarafında evimizin alt katında bir çamaşır odası veya bir giyinme odası gibi bir alan bırakılmış. Tabii siz isterseniz burayı yani sinema odası da yapabilirsiniz veya işte örnek veriyorum sauna da yapma şansınız da bulunuyor burada. Bu evimizde merkezi elektrikli süpürge sistemimiz var. Burada ünitesi var. Yani siz yukarıda elektrikli süpürgesini çalıştırdığınız zaman yukarıda hiçbir şekilde ses duymuyorsunuz. Ses tamamen burada oluyor ve bütün toz parçacıkları da burada altında şu haznesinde toplanıyor. İstediğiniz zaman da şu yandaki mandallarından açıp içerisini boşaltabiliyorsunuz. Merdiven alanımızı anlatmak istiyorum kısaca. Burada evimizin bodrum katı oluyor burası ve burada aracınızı park ettiniz. Hemen burada bir holümüz vardı. Karşımızda bir giyinme odamız vardı. Burada bir merdiven altında fazlalık eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan bulunuyor. İsterseniz buraya altını bir dolap yaptırıp buraya da değerlendirebilirsiniz. Fazlalık eşyalarınızı da burada koyabilirsiniz. Yani evin kullanım alanları gerçekten çok güzel görünüyor. Çok da kullanışlı da bir ev.
Bahçesi de gerçekten çok güzel kullanışlı. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Biz aracımızı aşağıya park etmiştik. Ancak diyelim ki misafiriniz geldi. Misafiriniz bu yürüyüş yolundan yürüyerek içeriye geliyor. Çelik kapıyı açtığınız zaman da burada karşınızda boydan boya oldukça büyük bir cam bırakılmış. Karşı tarafında da büyük bir havuzumuz var. Ön tarafında yine jacuzzi alanımız var. Bahçe peyzaj alanıyla birlikte buradan barbekü alanını da görmek mümkün olduğunu söyleyebilirim size. Salon alanına geçerken sağ tarafında akıllı ev sistemimizin ekranı var burada. Tabii siz burada örnek veriyorum evimize giriş yaptığınız zaman bütün panjurlarınız kapalı ve buradan panjurlarınızın hepsini isterseniz tek seferde açıp kapatabilirsiniz. Tabii şu anda ben aç, e, açmış olduğum için e, isterseniz dışarıdayım diyelim ve bakalım şu andaki panjurların hepsi eş zamanlı olarak kapanıyor. Tabii tekrar bunu açalım. Tabii şu anda çekime devam etmemiz gerekiyor. Ayrıca burada sağ tarafta da yerden ısıtma sisteminin termostatı var. Akıllı ve dijital olarak. Siz ayarını da buradan yapabiliyorsunuz. Salon mutfak alanımıza geldiğimiz zaman mutfağımızın içerisinde burada altı dolaplı bir ada mutfağımız var. Yani e, buradaki dolap hacminde burada da ada mutfak kullanılarak büyütüldüğünü söyleyebilirim. Tam karşı alanımda buzdolabımız var. Buzdolabının sağ tarafında da burada dolaplarımız var. İçerisinde çekmecelerimiz var. Çok açmak istemiyorum çünkü ev sahiplerimizin burada eşyaları var. Bu evde yaklaşık bir iki üç ay kadar falan kullanıldı. Hatta belki o kadar bile kullanılmadı. Yani sıfır diyebilirim ben size bu evi. Aslında bu tarz evleri almak da çok mantıklı. Neden derseniz siz yeni bir ev aldığınız zaman işte inşaat temizliği yaptırmanız gerekiyor. Daha sonrasında aboneliklerle uğraşıyorsunuz. Yani aslında sıfır bir ev aldığınız zaman ciddi anlamda bir emek harcamanız gerekiyor. Bu evde bütün emeklerin hepsi harcanılmış. Yani ciddi bir zaman ayrıldı ve şu anda hani halihazır oturulabilir durumda. Siz sadece buraya geleceksiniz. Elektrik su aboneliğini yaptıracaksınız. Evin tapusunu alacaksınız ve bu evde hemen yaşamaya başlayacaksınız. Evimizde full eşya var. Full eşyalı olarak evimiz satılık. Sadece ev sahibinin birkaç tane değerli eşyaları var. Bazı önem verdiği eşyalarımız var. Onları alacağız. Onların haricindeki eşyalarımız kalıyor. Aynı zamanda villamızda komple Daikin marka klima sistemi var. Bunlar da kalıyor tabii ki. Bunların haricinde biraz önce göstermiştim. Altta kombi var, hidrofor var. Yani çok ciddi bir donanım olduğunu söyleyebilirim bu evde. Aynı zamanda burada Siemens marka bulaşık makinesi, üstünde fırını, onun üzerinde de mikrodalgası var. Tabii bunlar da evimizin içerisinde kalacak. Aynı zamanda buzdolabı da içerisinde dahil. Mutfağımıza baktığımız zaman cappuccino renklerine yakın bir renk kullanılmış. Ee, yine aynı şekilde güzel bir burada seramiğimiz var. Renkte uyumlu olduğunu söyleyebilirim.
Mutfağımızın alt tarafında mavi led ışıklandırma sistemi var ve bu mutfak e, asma olarak burada tercih edilmiş. Aynı zamanda burada mutfaktan karşımda çok güzel bir dağ manzarası var. Buradan dağ manzarasını görmek mümkün. Hatta şöyle penceremizi açalım. Burada dışarıya açılan bütün kapı pencerelerinin hepsinde alüminyum çerçeve tercih edilmiş. Aynı zamanda ısı cam tercih edilmiş. Bunun haricinde dışarıya açılan bütün kapı pencerelerinin hepsinde sinekliğimiz var. Aynı zamanda elektrikli panjurumuz mevcut. Yani gerçekten çok donanımlı bir villa. Zaten Kuşadası'nın en çok beğenilen projelerinden birisi burası. Gerçekten çok üst sınıf donanımlara sahip evimiz. Salonumuza geldiğimiz zaman hemen kısaca size ölçmek istiyorum. Salonumuz bakalım kaç metrekareymiş. Evet, burada yaklaşık otuz sekiz buçuk metrekare salon ve mutfak alanımız bulunuyor. Tabi burada tavanlarda barisör sistemi kullanıldı ve aynı zamanda etrafında çepeçevre led havuz sistemi kullanıldı. Sağ tarafında süs havuzunu görebiliyoruz ve tam karşı tarafında da yatak odasını da buradan görmek mümkün. İsterseniz oranın panjurunu da kapatabilirsiniz ya da dilerseniz bir perde yaptırabilirsiniz. Salon alanımıza baktığımız zaman gerçekten çok güzel bir manzarası var. Burada hemen sağ tarafında ve karşı tarafında dağ manzaramız mevcut. Yine bahçemizde havuz ve teras alanını görüyoruz ve peyzaj alanını da buradan görmek oldukça keyifli olduğunu söyleyebilirim. Evet, evimizin zemin katındaki bir yatak odası var. Oraya bakalım. Oraya bakmadan önce hemen sol tarafında burada bir dolap alanımız var. Yani aşağıda zaten büyük bir, biliyorsunuz, boydan boya bir ayakkabılık vardı. Ancak isterseniz de buraya günlük kullanmış olduğunuz ayakkabıları koyabilmeniz mümkün. Karşı alanıma geldiğim zaman burada bir yatak odamız var. Alt katımızda buradan hem bahçe alanımızı görüyoruz hem aynı zamanda da burada havuzumuzu görüyoruz. Burada tavanda, etrafta çepeçevre led sarıldı. Yani led havuz sistemi var. Aynı zamanda ortasında bir tane spot lambamız var. Giyinme dolabı tam karşımda konumlanıyor. Girişte kapının üst tarafında da Daikin marka klimamız da mevcut. Alt kattaki odamızı inceledikten sonra alt kattaki ortak tuvalet ve duş alanına da bakalım birlikte. Burada alt katımızda yani bir misafiriniz geldiği zaman veya hani aile büyüklerimiz geldiği zaman üst katlara çıkmadan burada zemin katta işte havuz, salon, tuvalet, banyo hepsini kullanabiliyor. Burada hemen karşı tarafında bir Hilton lavabomuz var. İçerisinde mavi led ışıklandırması var. Karşı tarafında bir duşakabin alanımız var, duş alanımız var. Burada tavandan yağmurlama sistemi kullanılmış. Sol tarafında da bir gömme rezervuarlı E, tuvaletimiz mevcut. Sağ tarafıma döndüğüm zaman burada evimizin merdiven alanına geliyoruz. Merdivenlerde antrasit seramik kullanılmış. Sağ tarafında koruma için burada cam kullanılmış. Cam tercih edilmiş. Üst katımıza çıkarken burada oldukça yüksek bir tavan bırakılmış. Ve burada güzel şık bir avize konumlandırılmış. Karşı tarafında yüksek büyük bir penceresi olduğu için de bu alanda oldukça ferah görünüyor. Üst katımıza geldiğimiz zaman üst katta tam karşı alanımda burada bir çamaşır odamız var. Çamaşır odamızda çamaşır makinenizi ve kurutma makinenizi burada konumlandırabilirsiniz. Kurutma makinemizin üst tarafında havalandırma penceresi bırakılmış. Bunun haricinde hemen sol tarafında da burada bir çeşme alanı da bırakılması bence gerçekten mantıklı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü çamaşır makinesi olduğu için illaki burada bir çeşme ihtiyacınız olabileceğini düşünüyorum. Yine karşı alanında oldukça büyük boydan boya bir dolap alanımız var. Buraya da eşyalarınızı burada barındırabilirsiniz. Çamaşır odamızdan çıkıp sol tarafa geldiğim zaman yine alt kattaki gibi burada bir yatak odamız var. Hemen isterseniz buranın da bir ölçülerini alalım. Bakalım burası kaç metrekare bir odaymış. Evet, bu odamızda yaklaşık on iki metrekare alana sahip. Bu odamızdan da havuzumuzu görmek mümkün. Aynı zamanda karşıda burada bizim bahçe alanımız var. Bu arada bahçeyi göstermedim. Birazdan göstereceğim. Oldukça büyük bir bahçemiz var. Şu şekilde hatta isterseniz biraz buradan size gösterebilirim. Tüyoları verelim biraz. Küçük küçük tüyolarımızı verelim. Tabii e, havuz alanımıza ineceğiz, havuzumuzu göreceğiz. Havuzumuzda şelalemiz var, e, aynı zamanda jacuzzi'miz var. E, barbekü ve grill alanımız var, teras alanımız var. Bunları da birlikte birazdan göreceğiz. Aynı zamanda biz şu anda e, tabii Değirmendere Mahallesi'nde bulunuyoruz. Değirmendere Mahallesi Kuşadası çarşı içine yaklaşık olarak üç kilometre mesafede bulunuyor. Buradan denize mesafemiz yaklaşık bir kilometre. Kuşadası'nda alışveriş merkezleri var. Alışveriş merkezlerine de yaklaşık bir buçuk kilometre mesafede yer alıyoruz. Aynı zamanda bu bölgede okullar var, alışveriş yerleri var. Yani oldukça da güzel bir lokasyona sahibiz. Deniz seviyesinden de yaklaşık olarak elli metre yüksekte yer alıyoruz. Yani rakım burada elli metre olarak söyleyebilirim. Burada yine alt kattaki gibi çok büyük bir pencere bırakılmış. Yine aynı şekilde burada hani alüminyum çerçeve kullanılmış. Ön tarafımızda panjurumuz var. Buradan karşı alanımdan da havuzumuzu ve teras alanımızı da çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ve gerçekten de bu alan çok ferah görünüyor. Tam karşı alanımıza geçerken sağ tarafında bir tane yatak odamız var. Bu yatak odamız diğer yatak odasına göre biraz daha büyük. Hemen isterseniz bunu da ölçelim.
Evet, burası da on iki buçuk metrekare kullanım alanına sahip. Yine burada da diğer odamızda olduğu gibi klimamız var. Burada eşyalarımız da zaten yeni alındı. Tabii ki siz evi almak istediğinizde bunları ayrıca konuşabiliriz. Bu odamıza özel bir tane balkonumuz var. Buradan çok güzel bir dağ manzaramız var, yeşillik manzaramız var. Aynı zamanda kendi bahçemizi de buradan görebiliyoruz. Ana yatak odamıza, yani master yatak odamıza geçmeden önce sağ tarafında bu iki tane görmüş olduğumuz yatak odamızın ortak kullanım olan tuvalet banyo alanı var. Burada hemen sağ tarafında bir Hilton lavabomuz var. Arka tarafında gömme rezervuarlı bir tuvaletimiz var. Gömme rezervuar tuvaletimizin üstünde ışıklı bir niş alanı bırakılmış. Yine arka tarafında da burada bir jacuzzi alanımız var. Ve aynı zamanda da bunun üst tarafında yani bir ışıklandırması var. Diyelim ki çatıda da herhangi bir işte işlem yapmak istediğinizde buradan çatıya çıkma imkanınız da bulunuyor. Jacuzzi alanımızın da oldukça keyifli göründüğünü söyleyebilirim. Yine burada da duş alanı yukarıdan yağmurlama sistemi olarak bırakılmış. Sol tarafında yerden ısıtma sistemiyle çalışan bir havlu penimiz var. Siz yerden ısıtmaya çalıştırdığınızda zaten burası da otomatikman ısınıyor. Buradan hemen evimizin ana master yatak odasına geçelim. Biraz önce size alt katta bahsetmiştim. En alt katta merkezi elektrikli süpürge sisteminin ana kontrol merkezi vardı. Burada da ünitesi var. Yani borulama sistemiyle buraya geliyor. Yani siz buraya boruyu taktığınız zaman elektrikli süpürgesini de burada rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Daha önceki videolarımda izleyenler bilir, anlatmıştım. Yaklaşık on metrelik bir hortumu var ve evin işte bu bölgesinde bütün her yere yetiyor. Aynı zamanda diğer tarafa da yetiyor. Bu alt katta da var, yani salon alanımızda da var. Ve evimizin şu anda ana master yatak odasına geldik. Burada geniş, ferah bir alan bizi karşılıyor. Aynı zamanda tam karşı tarafında da güzel bir manzara görüyorum ben. Dağ manzaramızla birlikte kısmi olarak bir deniz manzaramız da mevcut burada. Master yatak odamızda çift kişilik büyük bir yatak tercih edilmiş. Aynı zamanda da oldukça şık, güzel bir başlığımız burada hemen göze çarpıyor ve oldukça yüksek bir başlık burada tercih edilmiş. Üst tarafında da klimamız mevcut. Tavanlarımızda yine L E D sistem aydınlatmamız var. Sağ tarafında aynalı makyaj masamız mevcut. Hemen karşı alanımda da burada bir giyinme dolabımız var. E, açmak istemiyorum tabii, ev sahiplerimizin özel eşyaları olabilir içerisinde. Baklava desenli giyinme dolabımızın yan tarafında da burada ebeveyn banyomuz var. Ebeveyn banyomuzda hemen arka tarafında bir Hilton lavabosu var. Hilton lavabonun yan tarafında gömme rezervuar tuvaleti var. Onun yan tarafında da camdan bir duşakabin alanımız var.
Yine aynı şekilde yağmurlama olarak tavandan tercih edilmiş. Tavanlarda burada barisör kullanılmış. Tabii burada şunu görüyoruz. Yani siyah bir camımız var burada ee, ve içeriye ve dışarıya görmek mümkün. Ancak siz bundan rahatsız olursanız isterseniz bunu folyoyla kaplama yapabilirsiniz. Yani böyle bir imkan da bulunuyor. O da çok maliyetli bir şey değil. Bu şekilde de çok şık durduğunu söyleyebilirim size. Karşı alanımda bir balkonumuz var. Yine sinekliğimiz var. Ebeveyn yatak odamızın balkonunda gerçekten burada çok güzel, müthiş bir atmosfer var. Burada çok güzel doğal bir manzaramız var. Ev manzaramız var. Şu kısımda bir deniz manzaramız var. Yani kısmi olarak buradan denizde görmek mümkün. Hatta kruz gemileri geldiğinde kruz gemilerini de buradan geçerken görebilmek oldukça mümkün. Çok güzel burada bir bahçe peyzaj alanımız var. E, şimdi buradan bahçeye ineceğiz birlikte. Bahçe alanımızla birlikte gezeceğiz. Aynı zamanda yatak odamızda burayı ölçelim. Hemen yine gelmişken. Bakalım burası kaç metrekare kullanım alanına sahipmiş. Evet, bu odamız diğer odamıza göre iki metrekare daha büyük. Yani burası toplamda on dört metrekare kullanım alanına sahip. Tabii bunun içerisine tuvalet, banyo ve aynı zamanda giyinme dolabı girmiyor. Yani bunlar hariç olarak burayı ölçtük şu anda. Burada yaklaşık dört yüz elli beş yüz metrekare bahçe kullanım alanımızın içerisinde villamız mevcut. Tabii bahçemizin içerisinde tam karşı alanımda burada bir teras alanımız var, barbekü alanımız var. İsterseniz burada bir televizyon ünitesi yeri var. Buraya televizyonunuzu monte edebilirsiniz. Bunun haricinde hemen karşı alanımda, yan tarafında burada bir grill yerimiz var. Yani bir barbekü yerimiz var. Dilerseniz burada ailenizle birlikte keyifli keyifli grillinizi yapabilirsiniz. Tabii beni arayın, ben gelirken size etleri getirebilirim. Karşı tarafımda burada villamızın çok güzel bir havuzu var. Havuzumuz ışıklandırmalı. Aynı zamanda havuzumuzun baş kısmında bir şelale alanımız var. Ve diğer özel havuzlu evlerde, yani birçoğunda olmayan farklı bir özellik var. Bu villamızda tam karşı alanımda jacuzzi alanımız var. Yani jacuzzi alanını çalıştırıp burada ailenizle birlikte güzel bir havuz keyfi yapabilirsiniz. Yine şu tam karşı alanıma dilerseniz oraya iki tane şezlong atabilirsiniz suyun içerisine. Ee, zaten tam karşı tarafında çelik kapımız vardı. Ee, bizden tarafı olan kısmında da bir süs havuzumuz var. Oraya da şezlongunuzu koyabilirsiniz. Havuzumuzun tam üst kısmında burada güzel bir alanımız var. Hemen gözümüze çarptı, bir fikir geldi. Bunu da sizlerle paylaşalım. Buraya bir salıncak yapabilirsiniz. Havuzun üzerinde sallanabilirsiniz. Oldukça da keyifli olacağını düşünüyorum. Mutlaka bunu yapmayı unutmayın burayı satın alırsanız. Tabii bu evi eğer ki satın almak istiyorsanız ya da bu evi görmek istiyorsanız buraya gelmeden önce mutlaka bizimle randevu yapmanız gerekiyor.
Randevu yapmadan buraya gelenler oluyor. Maalesef onlara yardımcı olamıyorum. Yani buradan söylüyorum, kusura bakmayın. Çünkü öncesinden planlı gidiyoruz. Dolayısıyla randevu yapıp buraya gelirseniz o günümüzü size ayırırız ve geldiğinizde size elimizden geldiği kadarıyla dilimiz döndüğünce yardımcı olmaya çalışırız. Bilgilerimizi, tecrübelerimizi aktarmaya çalışırız size. Sizlere profesyonel bir hizmet verebilmek için bir formumuz var. Siz buraya gelmeden önce bizi aradığınız zaman bu formu biz size gönderiyoruz. Siz bu formu elektronik olarak dolduruyorsunuz. Size uygun portföy çalışmamızın ön hazırlığını yapıyoruz. Böylelikle zaman kaybetmemiş oluyorsunuz. Çünkü zamanınız bizim için çok kıymetli. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradan bahçe alanımıza geçiyoruz. Bahçemize geçerken hemen sağ tarafında burada bir palmiye ağacımız var. Bahçede duş almak isterseniz de burada hemen şu şekilde gösterelim. Altyapı tesisatlandırması hazır, buraya kadar getirildi. İsterseniz buraya bir duş yeri taktırırsınız. Duşunuzu da burada alabilirsiniz. Burada oldukça büyük, geniş bir bahçe kullanım alanımız var. Alanımızın tam köşesinde burada güzel bir muz ağacımız konumlandırılmış. Bahçe alanımız da oldukça büyük görünüyor ve isterseniz burada top bile oynayabilirsiniz. Bahçemizin içerisinde burada harici bir çeşme yeri bırakılmış. İhtiyacınız olursa burayı kullanabilirsiniz. Tabii şunu da söylemek istiyorum. Zaten burada yerden sulama sistemi var. Yani hali hazır durumda ve çalışıyor. Kendisi zamanı geldiğinde otomatikman açılıyor. Geceleyin bahçeyi suluyor ve tekrardan kapanıyor. Evimizin dış cephesine baktığımız zaman dış cephemizde alt, yani zemin katında burada bir antrasit taş kullanıldı. Üstünde Bordex kullanıldı. Bordex'in üzerinde sıvamız, boyamız ve karşı alanında da yine üst katımızda ahşap görünümlü seramik kullanıldı. Tabii bu etrafında da led ışıklandırmaları var. Akşamleyin de görüntüsü gerçekten çok muhteşem olduğunu söyleyebilirim. Bahçemizin içerisinde size söylemek istediğim başka bir ayrıntı daha var. Tabii bu tür evlerde ileriye dönük düşündüğümüzde diyelim ki bir yardımcı istiyorsunuz, yardımcı evi yaptırmak istiyorsunuz. Burada altyapıları hali hazır durumda getirildi. Altyapıları hazır. Siz isterseniz buraya bir yardımcı evi de yaptırabilmeniz mümkün. Karşı alanımda evimizin ilk giriş kısmı vardı. Paşa, Paşa ne oldu? Burada bahçemizin içerisinde de bir kurt köpeğimiz var. Tabii bu ev sahiplerimizin ev satıldığında köpeği de tabii alacaklar. Bahçe alanımızda çok güzel bir avantaj var. Yani bu ev sahipleri tarafından yaptırıldı. Buradan yani zaten şu iki tarafım yol. Aynı zamanda evimizin diğer tarafı da yol. Ancak dışarıdan hani yoldan gelen geçen görmesin diye özellikle havuz alanını ve bahçe alanını burada ev sahipleri ekstra bir önlem aldılar ve tabii ekstra bir masraf yaptılar buraya. Etrafı çitle kapattılar, yeşil çitle kapattılar ve etraftan yani dışarıdan burayı görmek mümkün değil.
E, o yüzden izole edilmiş bir yer burası. Yani siz buraya aldığınızda açıkçası öyle çok masraf yapabileceğiniz bir yer değil. Tabii keyfe keder istediğiniz bir şey olursa o ayrı bir konu. Bahçemizin içerisinde tam karşı alanında klima ünitelerinin hemen altında burada güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. Klimamızın altında begonvil çiçeğimize de yer verilmiş burada. Güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. Siz dışarıdayken, yani şehir dışındayken veya yurt dışındayken evinizi görmek istediğiniz zaman da etraftaki kameralar yardımıyla evimizi de görebilmeniz mümkün olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten burası çok keyifli, muhteşem bir villa. Özellikle kapalı garajı olması çok güzel, büyük bir avantaj. Yani toplamda burada dört tane yatak odamız var. Bir tane büyük bir kapalı garajımız var. Onun yan tarafında yine giyinme odası olarak ayrılan bir bölüm var. Baktığımızda çok geniş kullanım alanı olan bir villa burada görüyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Birlikte çok güzel bir tur yaptığımıza eminim. En kısa zamanda yeni videolarımıza karşınızda olacağız. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Abone olursanız beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.